Şimdi özellikle e, bir de yatay piyasada para nasıl kazanılır biraz orayı konuşacağız. Çünkü yükselen trendin olduğu yerde para kazanmak çok zor bir iş değil. Geçtiğimiz yıla baktık, bankalar yüzde yetmiş yukarı gittiler. İletişim endeksine baktık, yüzde altmışın üzerinde bir değer kazancı ama çok yatayda olan hisseler de vardı. Çok yatay olan sektör endeksleri de karşımıza çıktı. Dolayısıyla yatay piyasada yatırımcı nasıl para kazanacak? Buradan grid botlara geçeceğim çünkü senin de bu alanda çok fazla paylaşımın var Kıvanç abi. Grid trading modası nedir? Neden bu kadar <laughs> popüler oldu?
Şimdi aslında yükselen piyasada dediğin doğru. Hangi hisseyi alsan bir şekilde boğa piyasasında kazanıyorsun eğer çok şanssız bir hisse seçmediysen veya bir enstrüman seçmediysen. Ama her zaman yükselen trend korunamıyor. Bazen düşen trendde de artık short işlemler yapılabiliyor. Düşü, düş, yeter ki trend olsun bir tarafa doğru. Oraya doğru işlem yapanın para kazanması mümkün. Biz de de V I O P'ta short işlem yapabiliyoruz. Hı hı. Oraya doğru da biz ne yapıyoruz? Düşüşte bile para kazanabiliyoruz artık. Ama yatay piyasa en tehlikeli piyasalardan bir tanesi ve onun tabii en önemli çözümü, en basit, en doğal ve hani gerçekten kesin çözümü de grid trading. Sadece yatayda da değil, yükselişte de para kazandıran bir sistem bu ve biz Algo Solutions olarak bu tarz robotları artık bireylerin kullanacağı şekilde önce grid botlarla başladık. İnsanlar ne yapabiliyor? Grid botları kendi bilgisayarları üzerinden kullanabiliyorlar. Böyle bir hizmet, böyle bir çözüm vermeye başladık. Sonrasında da artık diğer robotlara, hatta insanların kendi robotlarını satabilecekleri bir algo pazar yeri altyapımız var. Bunları yavaş yavaş hayata geçireceğiz ve insanlar o grid botların en azından yatayda kaldığında para kazandığını gördükçe de o tarafa gidiyor. Evet, bayağı iyi bir talep var, bayağı bir moda şu an aslında grid botlar. Bunun en önemli belki de kanıtı da e, hisse senetlerinde olabilir. Yani mesela e, yönetmenimizden rica edebilir miyiz acaba Şişecam <laughs> grafiğini versek? Son iki senedeki hareketini, yani Şişecam herhalde Türkiye'nin sayılı şirketlerinden bir tanesi.
Evet, sevgili yönetmenimiz Kadir'e söyleyelim.
Temeli sağlam olarak bilinir, teknik olarak da temeli olarak da çoğu şirketin göz bebeği, Türk borsa, borsasının göz bebeklerinden bir tanesi.
Şimdi iki yıl önceki grafiğe, iki yıl önceki fiyat seviyesine bakıyoruz Kıvanç abi.
Evet.
kırk dört buçuk lira seviyesinin üzerinde bir rakam. Şu an
Tam iki yıl önce ben Ocak fiyatını hatırlıyorum. Bugün iki Ocak değil mi? Hatta buraya gelmeden baktım, sanırım kırk dört lira küsurlardaydı. Şu an kaç lira anlı olarak?
kırk bir nokta altmış iki lira seviyesinde.
Evet, tam iki sene önce. Tabii arada temettü verdi, şu oldu bu oldu ama tabii temettüler düşülmüş fiyatından. Arada bakacak olursak ne oluyor? Aynı fiyatta, yani hatta biraz daha aşağıda maalesef. Yani iki sene boyunca Gözde, ben bu hisse senedini, hisse senedi Türkiye'nin sayılı şirketlerinden, sağlam dediğimiz kağıtlardan, bist otuzun içinde en büyük şirketlerimizden bir tanesi. Ama maalesef iki senedir, yani bırakın kar etmeyi, yatayda bile kalmayı, Bakın böyle bir trend var, ekranda görüyordur seyircilerimiz. Sonrasında şu an zararda o insanlar. Tabii enflasyon farkını, o benchmarkları, doların artışını, bunların hiçbirini katmıyorum bile.
E, grafiğe dolar bazlı baksak zaten çok daha farklı bir tablo çıkabilir.
Evet, çok daha üzücü olur. İşte bu yatay zamanlarda, özellikle böyle uzun vadeli yataylıklarda Gridbot bu işin çözümü. Eğer burada biz iki sene önce Gridbot bağlamış olsaydık bu sisteme, muhtemelen enflasyonu rahatlıkla yenebilecektik. Do- doların etkisini de belki çok daha farklı şeyler olurdu. Biz Gridbot'larda yatay ve volatil piyasa istiyoruz. Eğer hisse senedi tarafında spotta yapıyorsak yükselişte de kar edebiliyoruz, yatayda da edebiliyoruz. Yani düşüşü aslında elemiş oluyoruz. Sadece düşüş unsurunu düşünmemiş oluyoruz. İki tanesini cebime alıyor, cebimize alıyoruz. Sadece düşüşte kayıp riski var, onda da kesin değil. Gridbotların çalışma mantığında. Yani bu yüzden de bunu tadını alınca kullanıcılar özellikle böyle bir grafikte, böyle bir hisse senedinde beklemek yerine robotlar sizin için en azından enflasyonu yenecek şekilde sürekli ortalamayı düşürüyor. Bir Ereğli robotumuz vardı. Herkese açık şekilde sosyal medyadan da gün be gün paylaştık. Ereğli o zamanlar kırk dokuz buçuk liraydı bölünmeden önce ve sonrasında beş ay gibi bir süre zarfında otuz yedi otuz altı liralara maliyeti düşürdü. Yani oralara gelse bile yatayda işlem yapa yapa Ereğli'de sanırım aylardır, belki bir buçuk iki senedir.
Bakalım mı oraya? Ereğli cephesine de iki yıllık bakalım.
Ereğli'nin bir, biri bir buçuk senedir, evet iki senedir olmasa da bir, bir buçuk senedir Ereğli grafiği de herhalde yatırımcıları üzüyor.
Değerli yönetmenim Kadir'den onu da rica edeyim. Şişecam'ın bir benzeri Ereğli cephesindeki
Bunun gibi birçok Türkiye'nin sayılı işletmeleri, sektörlerdeki o büyük sektörlerdeki büyük hisse senetlerinde böyle durumlar maalesef var. Grafiklerde bunu açıkça görebiliyoruz zaten. Nasıl bir yatay durum var görebiliyoruz. Hatta işte tabii orada bir bölünme söz konusu ama bölünmeyi hesaba kattıktan sonra da aynı şekilde o yataylığı görebiliyoruz. Biz işte o grid botlarda yatay piyasanın çözümünü bulduk diyelim. O tam olarak çözümü ve biz burada para kazanmaya çalışıyoruz. Yükselende zaten kazanılabiliyor. Düşüşte de short tarafta kazanılabiliyor ama yatayda da artık kullanıcılar üzülmüyor. Böyle bir sistemimiz var yani.
özellikle yatay piyasada grid botlar dedik. Bir de grid botlar dışında başka robotlar da var mı? Ee, onlar da yaygınlaşacak mı? Yükselen piyasada örneğin hangi robotlar kullanılabilir?
Evet, yani trend yapan piyasada trend robotlarını kullanmak, yani birçok robot zaten çalışır ve iyi iş yapar. Biz yakın zamanda diğer piyasalara, yani sadece grid bot değil, farklı anlamlara gelecek trend veya price action gibi veya işte ortalamaya dönüş stratejileri gibi stratejide robotları paylaşacağız. Ama biz zaten algoritma dünyasında iki sene boyunca bunların nasıl yapıldığını örnekler vererek anlatmaya çalıştık. Araştırmak isteyen insanlar kendi robotlarını da kurgulayabilirler. Hı hı. Ama ben bu işe vakit ayıramıyorum, uğraşamıyorum, vaktim yok diyenler de ne yapabiliyorlar? Bu robotları bizim verdiğimiz hizmetten faydalanabiliyorlar ve sonrasında da İsterlerse bir trader gibi, isterlerse de orta veya uzun vadeli bir yatırımcı gibi o robotları kullanarak getiri elde etmeye çalışıyorlar piyasaları izlemeden.
Hı hı.
Çünkü biliyorsun herkes yirmi dört saat piyasaları izleyemiyor, takip edemiyor. Ara sıra ya da tatile ihtiyacı, ihtiyacı oluyor. Bütün gün o stresi yaşamak istemeyenler oluyor.
Senin yerine robotlar piyasayı takip edip işlem yapıyor mu Kıvanç abi?
Efendim?
Senin yerine robotlar piyasayı işlem yapıyor mu?
E tabii, tabii ki.
Ya da robotlar işlem yaparken sen o sırada yurt dışında olabiliyor musun?
Ben şu anda mesela seninle birlikte bu programı yapıyorum.
<laughs>
Şu an robotlarım işlem yapıyor.
Ve robotlar çalışıyor.
Ben evet tatillerde bu çok büyük bir keyif. Bunu, bu hazzı aldıktan sonra zaten insanlar bırakamıyor. Ve sürekli teknolojiyle birlikte bu tarafa bir geçiş var. Ben de diyorum ki teknolojiye sırtımızı dönmememiz lazım. Çünkü teknolojik faktörler ilerledikçe işte Borsa İstanbul'da iki bin on üçte Nasdaq anlaşmasıyla başladı. iki bin on beşte artık H F D'ler vardı ve artık robotların ağırlığı hissedilmeye başlandı. E bütün dünyada böyle. Hindistan'da rekorlar kırıyor robot kullanımı. O yüzden o tarafa doğru bir gidiş var. Tabii ki manuel işlemler ölecek diye bir şey yok ama zamanla azalacaktır. Algoritmik, daha doğrusu belirli bir sistem dahilinde yapılan işlemler, robotlar artacaktır. Bu artık doğanın kanunu gibi, doğal seçilim deniyor buna.
Hı hı.
Bu şekilde bir yön var. Ben de insanları sırtlarını dönmesinler diye uyarmaya çalışıyorum tüm çıktığım platformlarda.
Şimdi bundan on yıl öncesinde algoritmik işlemleri konuşuyor muyduk? Yani bundan on yıl sonrasında nereye evrilir? Finansal teknolojiler cephesinde yatırımlarda daha da kullanımı artıp çok daha farklı bir noktada görecek miyiz robotları?
Daha doğrusu şöyle olacak. Yani artık robotların hız, artık hızı bir yerde limitlenecek diye düşünüyorum. Hem hızlı hem de akıllı robotlara geçiş yapacağız. O H F D'ler çok hızlı işlemler yapıyorlar ama normal böyle çok uzun kodlamalarla düşünen, yapay zeka içinde katılan, yavaş yavaş düşünüp işlem yapan şeyler değil. Onlara göre değil. Yani biraz daha böyle yapay zeka olmayan robotlar, çok basit işlemler var geri planlarında ama zamanla hızın belki biraz düşeceğini ama içerisindeki o yapay zeka faktörünün artacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Robotlarda yapay zeka kullanımı ilerleyecek. Şu an manuel belki gidiyor bu ama yapay zeka ile ilgili çalışmalarımız da var. Bununla ilgili akademik alanda da Matriks'in birçok girişimi ve çalışması var. E, yıllardır da içerisinde yapay zeka kullandığımız bir terminalimiz var. Bunun hatta canlı yayında algoritma dünyasının bir bölümünde canlı yayında tahminleme yaptırmıştık yapay zekaya ve gerçekten de çok, tabii tabii YouTube kanalımda hala, hatta belki A Para'nın da vardır YouTube kanalında eski bölümler var.
O zaman izleyicilerimiz izleyebilirler o programları. Hı hı.
Yapay zeka bölümünde biz canlı yayında tahminleme yaptırmıştık. Hep beraber izlemiştik o günkü canlı yayında sonuçları çok da güzel çıkmıştı.
Şimdi
Yapay zeka tarafına ilerliyor olay çünkü.